Hayret ya! Her şeyimiz tamam olduğu halde yine de ceza yiyoruz. Olacak şey değil.
Dur bakalım. Ehliyet ruhsat.
İyi çalışıyorsunuz çocuklar. Başka türlü trafik suçları azalmaz. Bir zamanlar ben de trafikçiydim. Emekli oldum. Ama çalışmayı özledim doğrusu. Hadi kolay gelsin sizlere. Hadi.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Size de.
4000, 5000, 6000, 7000.
Az önce her şeyim tamam olduğu halde ceza kestiler memur bey.
Nasıl olur? Bu bölgede bizden başka görevli ekip yok.
Memur bey, arkadaş doğru söylüyor. Üstelik bıyıklıydılar. Sahte bir ekip olabilir.
Nerede çevirdiler sizi?
Mahmut Bey Köprüsü'nün başında.
Kaç paramız oldu?
300-400 bin oldu.
Eh, bu kadarı yeter. Hadi tüyelim.
Hoş geldin Kemal abi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Merhaba. Salih, çay getir bize. <laughs> Geciktim. Bekleyeceğinizi biliyordum. Affedin.
O ne demek Kemal? Sen bizim mahallenin çocuğusun. Seninle övünüyoruz. Bize yaptığın yardımları unutabilir miyiz? Allah senden razı olsun.
Sağ ol Veli dayı. Siz bana az mı baktınız? Elinizde büyüdüm. Sizi unutmak mümkün mü? Hasan'a iyi baktır. Onun yürümesi lazım.
Sağ ol.
Üzülme Hasan, iyileşeceksin. Yürüdüğünü göreceğiz inşallah. Senin torunu evlendirdin mi Ahmet dayı?
Çeyizini tamamlayamadık.
O kolay. Hazırlığa başlayın, ben sana para yollarım.
Yeni demlettim. Biraz gecikti, kusura bakmayın.
Önemi yok. Senin çocuklar da ortaokula başlamış ha?
Sayende Kemal abi. Allah seni başımızdan eksik etmesin.